Arkadaşlar merhaba. Yeni başlayanlar için beş dakikada Excel'in beşinci eğitimine hoş geldiniz. Şimdi e, dördüncü eğitimde Pivot Table'dan bahsetmiştim. E, ekle sayfasında buradaki grafiklendirmelere değindik. Fakat Pivot Table'ı ileride bakabiliriz dedim. Ama daha sonra düşündüğümde pratik bir şekilde size göstermenin e, faydalı olacağı kanaatine, kanaati bende oluştu. Bunun için ekle bölümündeki Pivot Table'ı çok kısa bir şekilde işinizi pratik bir şekilde formülize etme, e, analiz etme adına çok önemli bir komut. E, hatta benim en çok e, kullandığım bir sayfa diyebilirim. Yine söylüyorum, ekle giriş sayfasında değil, sadece ekle sayfasına geldiğimizde bu Pivot Table'ı göreceğiz. Ne yapıyoruz burada? Ekle sayfasına geliyoruz. A bir ile A ve birin kesiştiği yerde tüm sayfayı aktif hale getiriyorum. Dolayısıyla tüm sayfadaki verileri buradan istediğimiz şekilde analiz edebileceğiz. Sonra ne yapıyoruz? Pivot Table tıkladığımızda önümüze böyle bir menü açılıyor. Siz tablodan, aralıktan kısmını işaretliyorsunuz. Veriyi dış kaynağından dediği bu dosyadan değil de başka bir dosya kullanarak yapmak istiyorsunuz. Bu da sonranın konusu. Dolayısıyla başka bir sayfaya atacak. Var olan sayfada, yani mevcut sayfada da çalışabilirsiniz. Başka sayfada da. Fakat aynı sayfa üzerinde çalışmak kirlilik yaratacaktır. Yeni bir çalışma sayfasına atmasını istiyoruz biz. Evet. Attıktan sonra böyle önümüze temiz bir sayfa açılıyor. Buradan da görünümü temizleyelim. Böyle rahat olsun. Boş alana geldiğinizde hiçbir menü göremeyeceksiniz arkadaşlar. Ne zaman ki Pivot Table'ın alanına geldiğinizde karşınıza böyle bir beşli ekran açılacaktır. Bütün dataları buradan çekiyorsunuz. Filtre, sütunlar, satırlar ve değerler bölümüne aktarıyorsunuz. Unutmayın, sayısal veriler tamamen değerler bölümünde işlem görecektir. Ve biz ne yapmak istiyoruz arkadaşlar? Ürünlerimizin realizasyonunu year to date görmek istiyoruz. Peki unutmayın, tüm komutları buradan alacaktır. Peki realizasyon kısmı nerede? Durum kısmında yer almakta. Ürün kısmı da B'de. Önce ne yapacağız arkadaşlar? Durumu alıyoruz. Peki durumda neyi biz yapacaktık? Burayı aktif hale getirdikten sonra realizasyonları merak ediyorsunuz. Peki ne de ürünlerinizin realizasyonunu merak ediyorsunuz. Peki aldık. Gayet güzel. Peki aylara mı, year to date mi? Year to date. Şuraya çift tıkladığınızda oraya atacaktır. Atmazsa siz kendiniz taşıyabilirsiniz ki bazen yapıyor bunu. Evet. Bu şekilde E, buraya, buraya takılmayın. Şuradaki yüzdelik kısmı. Yine bakın dikkat edin, geri dönüyorum. Çünkü bunların hepsi birbiriyle ilişkili sayfalar. Yüzdelik dilimi yaptıktan sonra şu yüzde dört yüz bire takılmayın. Zaten grafik onu okumayacaktır. Daha sonra bunu grafiklendirmek istiyorsunuz. Görüldüğü gibi Grimisin'in realizasyonu, Kolatin, Portföy ve Sefkol'in realizasyonları var. Year to date. Şuraya geldikten sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Artık işimiz kolay. Yine dikkat edin, veri kısmına geçtik. Özür diliyorum. Ekle kısmına ve grafiklendir diyoruz. Bunu pasta halinde yapabiliriz veya sütun halinde gösterebiliriz. Çünkü bunun bir mahsuru. Çünkü burada üç dört tane veri var. Buraya geldiğimizde bu şekilde bize grafiklendirmiş olacaktır. Şunu da çıkartalım. Peki yüzdeleri görmüyoruz. Bölge müdürü sunum yapacağız. Şuraya geliyorsunuz. Tıkladıktan sonra verileri etiketle dedikten sonra doğal olarak buralara veriler işlenmiş olacaktır. Peki vazgeçti bölge müdürü, diyor ki bana year to date ürün satışlarını göster diyor. Ben de gelip sayfaya bakıyorum, ürünün satışları year to date nerede diye year to date alıyor. Satış kısmı, durum kısmına geliyorum arkadaşlar. Şurada durum kısmına dikkatle bakın. Satış. Evet. Güzel değil mi? Bak şu anda üç tane ürünün satışlarını, hatta hatta geliyorum buraya. Bakın yine sağ, e, tıkladıktan sonra veri, veri dedikten sonra da arkadaşlar buraya büyükten küçüğe doğru diyorum. Evet. Ürünümüzde ürün e, e, satışlarımızı büyükten küçüğe doğru sıralıyoruz. Şunu da şöyle yapalım. Hücreleri biçimlendir. Daha önce görmüştünüz sayı. Virgülleri görmek istiyorum çünkü burada bütün gösteriyor rakamları. Evet. Bu şekilde de bunu sunum haline getirmiş oluyoruz. Merak ettiniz, başka bir şey merak ettiniz. Satışı merak ettiniz. Pardon, hedefi. Yine gelip hedefi işaretliyorsunuz. Ee, bu şekilde ürünlerinizin hedefini de görmüş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, beş dakikada bitirmiş olduk. Pivot Table ile yapamayacağınız hiçbir analiz yoktur. Milyonlarca analizi Pivot Table üzerinden yapabilirsiniz. Sadece arka plandaki çalışan dosyanın mantığını çok iyi e, işlemiş olmalısınız. Aksi takdirde Pivot Table ile hangi komutu veriyorsanız burada da görüldüğü gibi o komut üzerinden işlemektedir. Tabii ki bizim en önemli kısmımız buradaki realizasyon sayfamızdır. Sayfa böyle yaptığında hiç meraklanmayın. Ben de şimdi gördüm. Yine giriş sayfasına gelip yüzdelik dediğinizde size bunu düzeltiyor olabilir. Ee, yarın akşam tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.